Ve maç bitiyor. Trabzonspor farklı kazanıyor. üç haftalık galibiyet özlemini dindiriyor sevgili seyirciler. Bu sezonun ligde en farklı galibiyetini elde ediyor. Maç sonrasında yaşananlar, Bilica, Olcan, sinirler gerildi. Bir anda ortalık karıştı. Kırmızı kart çıktı orada Bilica'ya. Bilica'ya kırmızı kart çıktı. Maç sonunda gergin bir ortam. Bilica ile Olcan arasında yaşanan gerilim ve o gerilimin ardından kırmızı kart çıktı Bilica'ya. İşte yaşananlar. Bu diyalogların ardından maçın bitiş düdüğüyle birlikte tansiyon yükseldi. Trabzonspor farklı kazandı. dört sıfır kazandı. Yusuf Enrique, Olcan Emre goller attı. Vitolo penaltı vuruşundan yararlanamadı. Bilica, Olcan arasında yaşananlar. İşte son derece üzücü görüntüler ortaya çıktı. Süleyman Abay da olayları yakından takip ediyordu. Temiz geçen maç bu açıdan gergin bitmiş oldu. Bilica kırmızı kart gördü. Bu yaşananların ardından maçı farklı kazandı Trabzonspor sevgili seyirciler. Maçın sonucu Trabzonspor dört, Elazığspor sıfır. İşte Süleyman Abay.